Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Kadir gecemiz de mübarek olsun inşallah. Rabbim bütün dualarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin. Ramazan da bitiyor. Yani nasıl geçti inanın ben bile anlayamadım yani. Rabbim sağlıkla tutmayı nasip etti çok şükür. Şöyle bu güzellikler <laughs> dün akşamdan böyle hazırlık yaptım arkadaşlar. Bakın çok güzel bir masa dolusu yine mutlulukla geldim. Dün o kadar çok yani yetiştirmeye çalıştım ki kargolarınızı. Çok şükür onları hallettim, gönderdim. Dün akşamdan sahura kadar arkadaşlar sürekli bunları ayırdım, ayarladım. Balkondaki sardunyaları, bardaklara ekimlerini yaptım arkadaşlar. Şöyle şu güzellikler yeni gelmişti. Şöyle bakın göstereyim bakın. Bunlar şöyle Rex Begonya arkadaşlar, özel tür. Şöyle güzelliğine bakın. Muhteşem renginde kırmızı. Şöyle o kadar güzel ki akşam çok iyi hani çekim olmuyor o yüzden, ama mecbur akşam böyle çekim yapmak zorunda kaldım ve iftara 10 dakika var arkadaşlar. Dışarı çıktım. Bugün temizlik yaptım. Sabah 10'da kalktım. 6'da yattım sabah. Hiç uyumadım. 10'da kalktım, temizliğimi yaptım. Dışarı çıktık çocuklarla. Çocuklara alışveriş yaptım. Yarın da inşallah yolculuk Karabük Safranbolu'na. Şöyle dedim bir video çekeyim en azından, yemeği ocağa koydum. Şöyle bakın şu ikisi çok güzel arkadaşlar. Beğenerek aldım. Ben bunlardan arkadaşlar yaprak satışı yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle çünkü kök ayrımı yaptığım zaman tabii ki ileriki zamanda kök ayrımı yapmayı düşünüyorum ama şöyle güzel formda olan hani böyle köklenebilecek büyük yapraklarını satışa koyacağım arkadaşlar. Şöyle 30 TL'den satışta olacak. Buradan söyleyeyim. Şöyle güzel olanlarından hatta bugün akşamdan yine hazırlık yapacağım. Suya koyacağım gelene kadar. Cumartesi yani yarın gidiyoruz. Haftaya pazar günü inşallah dönüş yapacağız. O zamana kadar da bakalım belki köklenmiş olur. Bunlar var. Aglonemalar pembe yapraklı. Şöyle bunlar 270 arkadaşlar. Bunları da masa üstüne aldım. Dün çiçeklerimi hepsini suladım. Böyle tabak altlarını biraz bayağı bir suladım yani güzel ıslak toprakları gelene kadar hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle episkiyalar bunlar var elimde. Bayramdan sonra inşallah tekrar çeşitler gelecek. Şunlar var. Bu 200 arkadaşlar. Şöyle bunlar da 200 TL fiyatı. Şöyle göstereyim.
Episkiyalar 130 arkadaşlar. Şöyle damarlı şöyle olanlardan kaldı. Şöyle bakın. Bunlar var. Şunlar dün akşam paylaştım, satıldı arkadaşlar. Bunlar da begonya özel tür. Şöyle bakın, yaprakları o kadar güzel ki anlatamam size. Telefonum çok iyi çekmediği için bunlar zaten biliyorsunuz benim çiçeklerim. Şöyle öncelikle elimde olan türleri göstereyim. Ve sabah da tekrar bir video çekeceğim. Belki gece çekerim, belli olmaz. Çünkü çabuk yayınlanmıyor. Şöyle şunu kendime ayırdım. Şu melek kanadı Maria. Şunlar benim zaten. Şunlar siparişler, buraya aldım. Bunlar inşallah köklenecek arkadaşlar. Bunlar sipariş. Bunlar benim kendi çiçeklerim. Şunlar sipariş ayırdıklarım. Onları da gelince inşallah göndereceğim. Şöyle marantalar var elimde. 150, 200, 250 arkadaşlar, büyüklüğüne göre değişiyor. Bakın şöyle. Bakın dua etmeye başlamışlar. Şöyle yaprakları yukarı doğru kalkıyor. Çok sevdiğim bir tür. Her evde olması gereken bir çiçek türü arkadaşlar. Çünkü akşamları böyle, yani vaktiniz varsa akşam böyle namazına doğru, akşama doğru şöyle karşısına geçin, izleyin arkadaşlar. O kadar güzel ki bazen böyle sallanıyor yaprakları. Şöyle havaya kalkınca hani hareket ediyor yani, öyle diyeyim size. Çok güzel bir tür. Şöyle bunlar var elimde. Ve şundan da gelecek inşallah. Şundan. Böyle bakın, kendime de zaten ayırmıştım. Biliyorsunuz. Bunları ayırdım. Son birikim çiçekleri bunlar arkadaşlar. Şöyle küçük boyutlardan da çıktı. Bunların fiyatı 50. 2 tane var elimde. Şöyle 150 var. Şunlar 150. Şunlar 200 büyük boylar arkadaşlar. Boyutuna göre fiyatları da var. Şu şekilde arkadaşlar bunların fiyatı. Şunlar var. Büyük boyut 200. Çok büyük bakın. Şöyle 150'likler de var. Şöyle arkadaşlar, arada Esma Gül araya giriyor. Şu çok güzel Difenbahya türü. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bakın. Yani muhteşem yaprakları var. Aynı aglonemalar gibi. Şöyle bunları da yapraklarını çok seviyorum ve dayanıklı türler. Şöyle göstereyim size boyutunu. Bakın dolu dolu. Bol bebekli. Bebeklerini ayıramadım. Kök ayrımı yapamadım arkadaşlar maalesef. Yapsaydım fiyatını biraz düşük tutacaktım. Şöyle dolu dolu bakın. Bol bebekli 220 arkadaşlar.
Şu da bakın şöyle çok güzel boyutta. Bakın bir sürü bebekleri var, görüyor musunuz? Ayıramadım çünkü ona bağlantılı. Hani köklü değil. O yüzden şu şekilde şu çok büyük. Şöyle göstereyim. Bakın bu 250 arkadaşlar. Bu da bol bebekli. Böyle dediğim gibi ayıramadım bebeklerini. Bir de onun hani şu boyutta var. O da büyük ama bu daha büyük. Bu 250, bu da 200 arkadaşlar. Şöyle bunlar da 220, 220 fiyatları. Bol bebekli, kaçırmayın derim. Çok güzel bir tür, dayanıklı bir tür. Zaten biliyorsunuz Difenbahyaları çoğunuzun evinde de o türden vardır. Şöyle bunlar var. Maria melek kanadı. Şöyle bakın çok güzel böyle bakır renginde yaprakları şu şekilde. Şöyle aglonemalarım var arkadaşlar. Bunları da böyle kök ayrımı yaptım. 200 TL fiyatı. 150'lik de sanırım var. Bakalım. Herhalde iki tanesi 150'lik, iki tanesi 200'lük. Bu şekilde bunları da kök ayrımı yaptım arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın derim. Bunun da devamı yok. Şu pembelerin de devamı yok. Aglonema bulamıyorum. Çok pahalı. Hatta gruptan da çiçek dostlarıma paylaşıyorum. Gerçekten o kadar çok pahalı, pahalı ki 2-3 köklü 1000 liraya diyorlar fiyatını. O yüzden alamıyorum. Bunlar da ayırdıklarım. Şunları akşamdan arkadaşlar hazırladım. <laughs> Hazırlık yaptım. Çünkü hani yani aklımda kalmasın istiyorum. Hani biraz da olsun yüküm hafiflesin istiyorum. Şurada şöyle verigata, şöyle bir maranta türüm var. Bunun da yaprakları arkadaşlar çok güzel alacalı. Şöyle yukarı koydum bunları da. Şunlar arkadaşlar 150, 150, bu da 100 TL arkadaşlar. Bu şekilde ayırdım. Çok güzel. Kaçırmayın derim. Şöyle bakın. Yaprakları harika. Şöyle diplerinden de zaten yerini sevdiği zaman çok güzel bebekler geliyor. Çoğalan bir tür zaten onlar. Şu var 50. Bol köklü. Köklerini gösterebilirsem. Neyse. Bol köklü yani öyle diyebilirim. Dibinden yavrusu da geliyordu. Bu şekilde ayırdım. 50, 150, 150 arkadaşlar. Çok dolgun, çok güzel. Şu da 100. Şöyle büyüklüğüne, dolgunluğuna göre de fiyatlandırıyorum. Şunlar Metin ablacığımın ayırdım. Hazır olsun dedim. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın.
Ve bir paketim var. İnşallah iftardan sonra onu açacağım. Paskalya geldi arkadaşlar. Ama beyaz bulamadım. Beyaz isteyen arkadaşlar oldu. Pembe, açık pembe ve koyu pembe geldi. Milli almıştım, o geldi. Bir de uyku çiçeği geldi, mor yapraklı olandan. Ondan geldi arkadaşlar. Onları da hepsini paylaşacağım inşallah. Balkondan da bir çekim yapacağım gitmeden. Artık gittiğimde de <laughs> ne yaparım bilmiyorum. Oradan da belki öyle hani yani benim gibi çok çiçek seven yok ki paylaşayım bakalım. Belki <laughs> varsa çekerim, paylaşırım. Bakın şu güzelliğe. Çok güzel. Hayran kaldım buna. Şöyle maşallah. Şöyle güzel dolgun yapraklarını ayıracağım. Suya koyacağım, maden suyu şişelerine. 30 TL'den satışta olacak arkadaşlar. Bu şekilde bugünlük videom, umarım beğenmişsinizdir. Biliyorum hepiniz videolar <laughs> bekliyorsunuz. Anca işte gerçekten hiç zamanım olmuyor. Hani size cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir de şey söyleyeceğim, kusura bakmayın, yorumlarınıza cevap yazamıyorum. Çok teşekkür ederim destekleriniz için de. İnanın hiç zamanım yok. O yüzden yani beğeniyorum yorumlarınızı. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Bütün dualarım sizlerle inşallah. Bu gece birbirimize dua edelim. Hayırlı bayramlara Rabbim kavuştursun inşallah. Hayırlı Ramazanlara kavuşalım tekrar. Bu şekilde bugünlük videom. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı Kadir geceleriniz olsun inşallah.